Yıl iki bin yirmi iki ve günlerden yirmi altı Ekim. Ankara'dan gelen bir haber uluslararası alanda da hemen dikkati çekmeye başlıyor. Uzun süredir sadece Türkiye'de değil, birçok ülkede insan hakları savunuculuğu ve işkenceye karşı mücadelesi ve girişimleriyle tanınan Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın Ankara Savcılığı'nın talimatıyla yirmi altı Ekim günü evinde gözaltına alındığı hemen duyuluyor. Hakkındaki iddiaya göre halen Türk Tabipler Birliği Başkanlığı yapan Fincancı, yirmi Ekim günü verdiği bir demeçte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'taki Kürt bölgesinde kimyasal silah kullandığını iddia etti ve bunun da aydınlatılmasını talep etti. Ancak bu söylem biçimi Türk Silahlı Kuvvetler açısından ağır bir hakaret olarak tanımlandı ve siyasi iradenin başındaki isimlerin sert tepkisi sonuçta Şebnem Korur Fincancı'nın bir gece yarısı evinde gözaltına alınması ve ardından çıkarıldığı mahkemede tutuklanmasını da getirdi. Bu olay Türkiye'deki sağlı sollu muhalif çevrelerde bir tepkiyi sağlarken Almanya'da da benzeri tepkici gruplar sesini yükseltti. Bu alanda girişimci siyasi kümeler Hessen Eyalet Hükümeti'ne bir çağrıda bulunarak Profesör Fincancı'nın de tutuklanmasının demokrasiye ve hukuka ters olduğu görüşü de dile getirildi ve eyalet hükümeti olarak tavır alınması istendi. Fincancı'nın tutukluluk hali ve bu süreç Almanya'yı neden yakından ilgilendiriyor acaba? Sadece bir insan hakları sorunu mu var, yoksa bir bilim insanının mağduriyeti mi? Yoksa başka bir sebep mi olabilir? Evet, olabilir. Çünkü Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı iki bin on sekiz yılında Almanya'da Hessen eyaletinin geleneksel en büyük eyalet ödülü olarak bilinen Albert Oswald Barış Ödülü'ne layık görülmüş ve bu Türk bilim insanı için Wiesbaden'deki eyalet meclisinde çok özel bir ödül töreni düzenlenmişti. Bu dört yıl önceki töreni biz de o gün yerinde izlemiş ve geniş bir haberde yapmıştık. Ve Şebnem Korur Fincancı ile bu törende ayrıca kanalımız Toplum yirmi dört T V'nin de sorularını açık yüreklilikle yanıtlamıştı. Şimdi sizleri tam dört yıl öncesine götürüyor ve o gün için Türkiye adına bir anlamda onur kabul edilen görüntüleri ve Şebnem Korur Fincancı ile özel söyleşimizle baş başa bırakmak istiyoruz. Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.
Ee, bu özel anı benimle paylaştığınız için, bu özel ana beni layık gördüğünüz için e, yürekten teşekkürlerimi lütfen kabul edin. Bu ödülün anlamı benim için çok büyük. Ama yalnız benim için değil. Bu alanda emek veren tüm insan hakları savunucuları için. O nedenle ben bu ödülü dünyadaki çok ağır bedeller ödemekte olan bütün insan hakları savunucularıyla paylaşarak e, size teşekkür ediyorum. Bizleri güçlendiren, emeklerimizin boşa gitmediğini hissetmemizi sağlayan, böyle bir dayanışmayı bizlere yaşattığınız için yürekten teşekkürlerimi lütfen kabul edin. Zor zamanlardayız. Tüm konuşmalarda da bu zorlukları hep beraber dinledik. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yetmişinci yılı. Bir daha asla diyeli tam yetmiş yıl olmuş. Peki bir daha asla olabilmiş mi? Maalesef olamamış. Bu yetmiş yıl içinde sayısız savaş, hala çocukların açlıktan öldüğü, savaşta insanların yaşamlarını yitirdiği bir dünyada yaşamak zorundayız. Kolay zamanlar oldu mu? Ya da ne kadar kolaydı? Çok emin değilim. Ancak bu dönemin zorluk katsayısının epey yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yalnız Türkiye ile sınırlı değil. Tabii ki ben Türkiye'de yaşıyorum, İstanbul'da yaşıyorum ama dünyanın pek çok ülkesinde ırkçılık, ayrımcılık, şiddet ve en önemlisi devlet şiddetinin meşrulaştırılmasına yönelik çabalar, özellikle de bu sorunları görünür kılma mücadelesi veren insan hakları savunucularını hedef tahtasına yerleştiriyor. Marjinalleştirme, stigmatizasyondan, özgürlüğünden alıkoyma, hatta yaşam hakkı ihlallerine yayılan bir yelpazede çok boyutlu tehditlerle insanları yalnızlaştıran bir süreç yaşanıyor. Örneğin bugün çok sevgili dostumuz, çok etkili bir insan hakları savunucusu sevgili Tahir Elçi'nin de öldürüldüğü gün. Ne için? Çatışmalar son bulsun diye, dört ayaklı minare bir şehrin belleği yok olmasın diye açıklama yaparken hepimizin gözleri önünde öldürüldü Tahir Elçi. Pek çok insan hakları savunucusu yaşamlarını yitirdi.
Hiç mi umut yok? Tam tersine. Zor zamanların en büyük kazanımı insan hakları savunucuları ve insanlık adına sorumluluk taşıdığını düşünenler arasındaki dayanışma ve dostluğun güçlenmesi, bu da dayanışmanın dalga dalga yayılarak büyümesidir. İşte burada da o büyüyen dostluğu ve dayanışmayı hissettirdiniz bana. Türkiye'de hakikatin peşindeki nice insan, hak ihlallerinin son bulması ve barış istedikleri için işlerinden olan, hapse giren, her gün mahkemeden mahkemeye sürüklenen akademisyenler, gazeteciler, avukatlar, karşılığında neredeyse yaşam boyu hapis cezasına çarptıracakları sevgili dostum Eren Keskin dahil tüm insan hakları savunucuları bu dayanışmanın özneleri oldular. İnsanlık mücadelesinin bu yürekli insanların tüm adını alıyorum ben bu çok değerli ödülü. Albert Osswald Vakfı'nın Hessen Barış Ödülü beni kişisel olarak çok onurlandırdı. Ancak her ödülle yaşadığım o ikilem, bir yanda hissettiğim o onur, diğer yanda mahcubiyet hiç değişmedi. Ben bir hekimim ve hekimliğin yalnızca bir meslek olmanın ötesinde bir yaşam biçimi olduğunu savunurum hep. İnsanlık için mücadele etmeyi, insandan yana tutum almayı bu yaşam biçimini seçtiğimde öğrendim ben. Öğretmenlerim bana öyle öğrettiler. Epiktetos'tan beri biz hep ödevlerimizin peşinde olduk ve Kant'ın dediği gibi eğer söylemezsek, hakikati dile getiremezsek hiçbir zaman özgür olamayacağız. Siz andınız. Dolayısıyla ben de bir kez daha bu değerli düşünürleri anmış olayım. Böylesine anlamlı bir ödüle değer görülmenin yarattığı mahcubiyet içindeyim dolayısıyla. Ben ödevimi yaptım. Bu ödev ödüllendirilmemeli. Hayat zaten hepimizin ödevlerini yaptığı daha iyi bir dünyaya dönüşmeli. Sevgili bir akademisyen dostumun mahkeme beyanında okuduğu bir Gülten Akın şiirini paylaşmak istiyorum onun için sizinle. Belki söylemek istediklerimi daha iyi ifade eder. Çünkü sanat her zaman hayatı, dünyayı çok daha iyi tanımlıyor. O nedenle ben burada sanatçı dostlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir salonda, sanatın hepimizle paylaşıldığı bir salonda bu ödül töreninin olması ve sanatçılarla paylaşılması da çok kıymetli elbette. Gülten Akın'ın şiirinin adı Savaşı Beklerken. Diyor ki Gülten Akın, Nergis'ten sorumlu değilmişim, bunu öğrendim. Kar umarsız yağabilir, ayaz çıkabilir, uzun sürebilir, kötü şeyler olabilir, Nergis uyanmayabilir. Ne ışkını ne dalı sor, ne de tomurcuğu.
Aklım kırık, şaşırdı eski beklentilerim. Kimyasal korkular, kanlı gecelikler, dalgalı sirenler, çocukları koyver. Nereye gitseler, ne yapsalar, nasılsa füzeler, bombalar onları buluyor. Nergis'ten ben sorumluydum. Işkından ve çocuklardan. Yanlış mı belledim? İnsan sorumluluktur. Mahcubum çünkü yalnızca insan olmanın sorumluluğunu yerine getirmeye çalışıyorum. Onurlandırılmış olma duygusu çok büyük. Bu onur hepimizin, bütün insanlığın, insanlık için mücadele edenlerin ve benim. Bu bitmez mücadelenin içinde her zaman kendimi dostların arasında hissettim. İşkence, evet, güven duygusunu ortadan kaldırır. Güven duygusunu ortadan kaldırarak bizi toplum olma, bir arada yaşamaktan yoksun bırakmaya çalışır. Onun için inadına dost olmalı, inadına bu güven duygusunu yaygınlaştırmalıyız. Beni bu ödüle aday göstermeye, ödülü almaya değer bulduğunuz, beni, bizleri bu onurla güçlendirdiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız, iyi ki varız insanlar olarak.
Sayın Profesör Korucu, öncelikle teşekkür ediyoruz. Türkiye'den ayağınızın tozuyla geldiniz ve gece ve bugün önemli bir ödülün sahibisiniz. Albert Oswald Barış Ödülü, Hessen Eyaletinin çok önemli ödüllerinden birisinin. Ancak konuşmanızda bir şey dikkatimi çekti. Çok büyük bir onur duyduğunuzu ifade ettiniz ama aynı zamanda mahcubiyet. Neden mahcubiyet?
E, çünkü bütün insanların e, dünya barışı için, e, insanın insana zarar vermemesi için ödevleri olduğunu düşünüyorum. E, ödevimizi yaptığımız için ödüllendirilmek kaçınılmaz olarak bir mahcubiyet yaratıyor. Hele ki çok ağır bedeller ödemiş, çok daha büyük başarılara imza atmış insanlara verilmiş bir ödülü, ödüle layık görülmek kaçınılmaz olarak bende bir mahcubiyet duygusu yaratıyor. Hani hak etmedim mi acaba ben bu ödülü, ne yaptım ki duygusuyla yaşıyorum. O nedenle mahcubiyet.
Yine konuşmanızda bu ödülü aslında şahsınızın çabalarıyla da olsa Türkiye'de bütün bu alanda insan hakları dalında çaba sarf eden tüm insan kurum ve kuruluşlar adına aldığınızı da ifade ettiniz. Nasıl bir duygu bu? Toplumcu bir duygu aslında.
Ee, aslında tabii Türkiye ile sınırlı da değil. Bütün dünyadaki insan hakları mücadelesi veren insanlar adına bu ödül. Çünkü hiç kolay değil elbette. İnsan hakları ihlallerine karşı mücadele ettiğinizde o ihlali gerçekleştirenler ve özellikle de ihlalden sorumlu devletler buna çok sıcak bakmıyorlar. Ve pek çok insan hakları mücadelesi yürüten dostumuz dünyanın her köşesinde zorluklar yaşıyor. İşte cezaevlerinde oluyorlar, e, işken-, kendileri bizzat işkence görüyorlar. Dolayısıyla e, bu hepimizin mücadelesi. Diğer dostlarımın e, bu mücadeleye kattıkları olmasa benim tek başına mücadelem yeterli olmazdı. Biz birlikte emek veriyoruz ve birlikte bir sonuca ulaşıyoruz. O nedenle hepimize bir ödüldür bu aslında.
Diyorsunuz. Ee, yanılmıyorsam bundan birkaç yıl önce Birleşmiş Milletler'in sizinle irtibata geçtiği ve Arap ülkelerinden birisinde işkence görmüş bir Arap vatandaşının hangi ülke olduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Orada e, onun işkenceye tabi olduğunu tespit eden belgeleri hazırladınız. Aslında ölümcül bir yolculuktu sizin o Arap ülkesine gitmiş. Nasıl bir duyguydu bu?
Ee, bir insan için, genç bir insan için e, son görev diye tanımlanabilir. Çünkü ne yazık ki işkencede ölmüştü. E, ama aileye, yaşayanlara da ayrıca onların dışında birilerinin daha işkencenin varlığını bildiğini ve kabul ettiğini gösterebilmek çok kıymetli. Ee, insanın yaşamına bedeldir. Ee, bir ailenin, bir insanın gözündeki ışığı görmek, kendisinin yaşadıklarını başkaları tarafından hissedildiğini anladığındaki o ışık bence en büyük ödüllerden biridir.
Bu yarattığınız, bulduğunuz belge ve bulguların sonucu ne oldu?
Ee, tabii ki ülkelerde yargılar bu konuda, yargı süreçleri ne yazık ki her zaman çok içten, çok samimi olmuyor. Ee, bazen hiç dikkate almıyorlar. Ee, farklı saiklerle görmezden gelebiliyorlar. Ama en azından aile artık biliyor ki e, oğulları e, işkence görmüş ve oğullarının işkence gördüğünü kendilerinin dışında başkaları da biliyor ve bunu bilimsel olarak göstermiş durumda.
En azından dünya bunu biliyor, bununla yetinebiliyorlar diyorsunuz.
Maalesef. Keşke daha büyük bir adalet duygusu olsaydı ama her zaman mümkün olmuyor tabii ki.
Şimdi Albert Oswald Barış Ödülü gibi çok ağır bir sorumlulukla ve misyonla Türkiye'ye bu gece dönüyorsunuz. Bundan sonrası için acaba bu ağır yükü onurla taşıyabilmek için ne gibi hedefleriniz olabilir?
Ee, benim hedefim hiç değişmedi aslında. Ee, gençlik yıllarımdan beri insanlıktan yana e, insanın onurunun korunabileceği bir dünya için mücadele ediyorum ben. E, bu mücadeleye devam edeceğim. Tabii ki bu benim için çok ağır bir sorumluluk, haklısınız. Ee, umarım bu sorumluluğu hiçbir zaman e, daha e, zayıf Bir durumda bırakmam. O sorumluluğu gerek gibi yerine getiririm. E, çok sorumluluk veren var ama tabii bunların ötesinde e, insanların bana bir sorumluluk verdiğini düşünüyorum. Bir insan olarak, bir hekim olarak. Ben bu sorumluluğu her zaman taşımaya gayret edeceğim.
Keşke böylesi misyonlar bizim üzerimizde hiç olmasa dediğiniz oldu mu? Yani bütün ülkede bu sorunlar tamamen ortadan kalksa.
E, tabii ki. E, bütün dünyada, yalnızca Türkiye ile de sınırlı değil. Hani sonuçta evet Türkiye vatandaşıyım ben ama aynı zamanda dünya vatandaşıyım. Çünkü ben bir insanım. Hatta e, bütün canlılar için, e, değil mi? Bütün canlıların onurunun, e, sağlığının korunabildiği bir dünyayı yaratabilsek ve hiç sorunumuz kalmasa e, çok iyi olurdu elbette. Bunun için e, umut ediyoruz.
Kutluyoruz, teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, sadece bir Türk vatandaşı değil, aynı zamanda kendisini dünya vatandaşı olarak gören ve bugün Hessen eyaletinin Almanya'nın en önemli ödüllerinden olan Albert Osswald Barış Ödülü'nün sahibi, iki bin on sekiz yılının sahibi Sayın Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı'yı ağırladık. Kendisine çabalarında, insan hakları ve demokrasi yolundaki uğraşlarında başarı diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Seit vielen Jahren unter schwierigsten politischen Bedingungen für die Dokumentation von Folter und die Rehabilitation von Aktivistinnen in der Türkei. Ihr Engagement führte kurzzeitig zur Inhaftierung im Jahr zweitausendachtzehn. Auch aktuell läuft ein Gerichtsverfahren gegen Frau Professor Doktor Fincancı in der Türkei.